2+1 daire tanıtmaya geldim ben size bugün. 2+1 dubleks daire. Böyle bir balkona sahip, denize 600 metre mesafedeki bu güzel daireyi fırsat olaraktan tanıtmaya çalışacağım sizlere. Şimdi gidelim dairemizin içini tanımaya çalışalım. Bu videonun tamamını da Ünaldı Emlak YouTube kanalından detaylı şekilde izleyebilirsiniz. 2 adet tuvaleti banyosu. Gördüğünüzde kesinlikle benim aradığım yer burası diyebileceğiniz güzellikte, özellikle. Full eşyalı bu dairemiz. 2 adet bu şekilde banyomuz, tuvaletimiz, yatak odalarımız. Bu muhteşem terası, denize 600 metre bu muhteşem daire.